Oktay Efendi.
İyi akşamlar Cihan Bey.
İyi akşamlar. Bu tarafta bir karartı gördüm. Bir bakar mısın?
Ben de o taraftan doğru gördüm zaten. Bir şey görmedim.
Tekrardan bak.
Tamam Cihan Bey.
Gözün açık olsun. Oraya baktıktan sonra da aşağı bak.
Tamam Cihan Bey.
Hadi.
Sana ilk yazacağım not bir özür notu olacak. Senin evini koruyamadığım için özür dilerim. Babanla arandaki tek bağ diye baktım bu eve ama öyle olamayacak ne yazık ki. Seni Meleğin çocuğu olarak görecek. İleride sana düşmanlık duyacak bu ev yüzünden.
Kim o?
Hançer. Yonca ben. Yonca Yonca. Açar mısın?
Hançer merhaba. Ee, şey müsait miydin? Ben Beyza'ya geldim ama evde yok galiba. Eğer müsaitsen beş dakika seninle soluklanacaktım. Sağ ol.
Yonca sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Bir su alabilir miyim? Şey, çay da olur aslında. Sen de içiyor musun zaten?
Olur, çay getireyim. Aç mısın peki? Yanına böyle atıştırmalık bir şeyler de getireyim mi?
Ay, <laughs> bunu da niye tutuyorsam hala elimde ben. Olur, olur. Yani yemedim ben de sabahtan beri bir şey. Çayın yanına peynir ekmek bile olsa olur.
Tamam, hemen getiriyorum ben.
Ağaçların etrafına falan baktım Cihan Bey. Köpek girmiş olabilir.
Bence köpek değildi. İnsana benziyordu. Etrafa iyi bak, anladın mı? Kümese bak. Konağın önüne bak. Hadi.
Sakın anneciğim hadi. Lütfen. Bak az kaldı tamam mı oğlum hadi. Hadi kurtulacağız buradan hemen hadi. Sağ ol. Sağ ol. Zahmet oldu sana da.
Afiyet olsun.
Ee, şey, kim kim geldi?
Bilmiyorum, bir gidip bakayım.
Ee, Hançer bak. Ee, ne olur benim burada olduğumu kimseye söyleme tamam mı? Yani beni sen hiç görmedin. Bilmiyorsun.
Sen gecenin bu vakti niye geldin konağa? Kimden kaçıyorsun?
Ya yok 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 öyle bir şey değil. Bak ben Beyza'dan borç istemeye geldim.
E saklamana ne gerek var o zaman?
Ya şimdi Mukadder Hanım beni görürse kovacak. Malum gelinin arkadaşı olmaya layık görmüyor beni. Ben de o yüzden böyle bir köşede bekleyeyim dedim Beyza'yı.
Ee, Hançer tamam mı? Ne olur. Ne olur benim burada olduğumu kimseye söyleme lütfen.
O kadar vuruyorum kapıyı neden açmıyorsun?
Sen bu saatte niye benim kapımı çalıyorsun?
Melih evde mi?
Bu seni niye ilgilendiriyor?
Hançer, sorun çıkarmaya gelmedim. Bahçede bir karartı gördüm. Seslendim ve kaçtı gitti. Hala bahçede onu arıyorum ben. Kapınızı kilitleyin, dikkatli olun demeye geldim.
Tamam, teşekkürler. Sağ ol.
Şş. Şş. Hadi. Hadi dayan. Dayan benim güzel oğlum. Dayan. Annen kurtaracak seni. Çok az kaldı. Dayan benim güzel oğlum. Hadi annem. Hadi annem.
Bak madem teksin, Melih de yok. Evin etrafında bir karartı görürsen bana direkt haber ver, tamam mı?
Hı hı.
Hadi kapıyı kilitle şimdi.
Tamam.
Kimmiş?
Doğru düşünmüşsün. Seni sordular. Bahçeye birinin girdiğinin farkında Cihan ama sen olduğunu anlamamış. Bir şey demedim ben de.
Hançer. Bak sana çok ama çok teşekkür ederim. Yani inan ki senin elini ayağını öpsem bu minneti ödeyemem sana.
Yoncacığım tamam, tamam Yonca, tamam bırak. Bırak.
Bana kapıyı açmasan ne yapardım ben? Ama inan ki zor durumda kalmasam, böyle darda kalmasam çalmazdım kapını.
Yonca, bak bence bir an önce buralardan gitsen iyi olacak.
Tabii tabii. Ama e, Cihan dışarıda. Ama haklısın. Daha fazla seni rahatsız etmeyeyim. Ben Beyza'nın gelmesini bir köşede beklerim.
Ay yok canım, olur mu öyle şey? Sa- otur saçmalama Yonca. O burada bekle.
Tamam. Beyza ne zaman gelir ki acaba?
Yonca senin başında bir dert mi var? Sen bir şeyden mi kaçıyorsun?
Ya Hançer. Of, yani kötü bir aşk hikayesi diyelim. Aldattı beni. Benim de beş kuruşum yok. Ya aslında para bulsam memlekete geri döneceğim. Buraya da o yüzden geldim. Yani Beyza'dan borç istemeye. Aslında keyfi yerindeyse verir. Yani değilse de işte Beyza bu.
Ama neyse ya, boş ver. Ben de daha fazla kendi derdimle senin kafanı şişirmeyeyim zaten.
Ne kadara ihtiyacın var? Boş yere bekleme Beyza'yı. Ben verebilirim sana.
Ay, yok yok, çok teşekkür ederim ama zaten ben böyle bir şey kabul edemem.
Hiç kabul edilmeyecek bir durum yok. Ben kadınlara ve çocuklara destek olan bir vakıfta çalışıyorum. Yani işimiz bu zaten. Sen bana hesap numaranı gönder, ben yollayayım sana ne kadar lazımsa.
Tamam da yani işte benim öyle hesap kartım, I B A N'ım falan numaram yok ki.
Hmm.
Ben boğazıma kadar zaten borç içindeyim. O yüzden böyle kart falan kullanamıyorum yani.
E, tamam, ben o zaman şu hemen köşedeki A T M'ye gideyim. Çekeyim sana. Bir on beş yirmi dakika bekle beni, elden vereyim. Nasıl fikir?
Tamam, olur. Çok teşekkür ederim. Sen gerçekten hayatımda gördüğüm en iyi, en temiz kalpli bir insansın.
Ha, ne demek?
Bu iyiliğini asla ama asla unutmayacağım Hançer.
Bak ben gelene kadar mutfakta yiyecek bir şeyler daha var. Çayını da tazeleyebilirsin. Geliyorum hemen.
Tamam, tamam, çok sağ ol. Oh. Bak gördün mü? Daha ilk günden uğurlu geldin annene. Bizi hem evinde sakladı hem de bize para verecek. Ama şu an dünya servet verseler umurumda bile değil oğlum. Yeter ki seni alayım, bir an önce gidelim buradan. Kurtulalım annem. Hadi oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.